Pumba, Pumba, Pumba. Neredesin Pumba? Aman Allah'ım, hiçbir yerde bulamıyorum Pumba'yı. En iyisi İbi'ye sorayım. İbi, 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 İbi.
Efendim?
Pumba'yı hiçbir yerde bulamıyorum. Gördün mü acaba?
Görmedim ama bir de Tosi'ye soralım. Tosi ile onlar bir yerlere gidiyorlar bazen. Tosi biliyor olabilir. Bir de Tosi'ye soralım. Tosi, Tosi, Pumba'yı gördün mü? Arkadaşı onu arıyor.
Hayır, hiç görmedim. Nerede olabilir ki? Hoppa'ya soralım. Onların ikisi hiç ayrılmıyor. Onu bulursak Pumba'yı da bulmuş oluruz. Hadi hep beraber Hoppa'yı bulalım.
İbi, Tosi, Pumba ağaca çıkmış, inemiyor, yardım edin.
Aa, biz de sabahtan beri onu arıyoruz. Demek ağaçtaydı. Hemen yardım edelim İbi, lütfen.
Tamam, nerede? Hangi ağaçta?
Şurada ileride bir ağaçta, gelin sizi götüreyim. Tamam, hemen geliyoruz.
Hey çocuklar, burada mahsur kaldım. İnemiyorum aşağı, çok korkuyorum. Bu ağacın tepesine çıktım, şimdi de inemiyorum. Çok korkuyorum, İmdat, İbi.
Canım arkadaşım, geldim. Yardım getirdim sana. Şimdi seni kurtaracağız, hiç merak etme.
Oy, canım hoppam. Biliyordum beni kurtaracağını. Gel beni kurtar. Çok korkuyorum. Düşeceğim şimdi aşağı. Pumba, merak etme. Yardım köpeği getirdik. O seni şimdi aşağı indirecek.
Ho, ho, ho.
Canım arkadaşlarım, iyi ki beni kurtardınız. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Canım hoppam, canım tosim, canım ibim. Sizin hepinizi çok seviyorum. İyi ki beni kurtardınız. Sana da teşekkür ederim güzel köpek.
Ama sen sen ol, bir daha böyle tehlikeli işlere kalkışma, tamam mı Pumba? İnemeyeceğin yerlere çıkmaman gerekiyor. Evet çocuklar, siz de aynı şekilde sakın böyle tehlikeli işlere kalkışmayın. Özellikle de aileniz yokken inemeyeceğiniz yerlere çıkmayın. Çok yüksekten atlamayın. Camlardan sarkmayın. Arabadan kafanızı çıkarmayın. Tamam mı? Aferin size akıllı çocuklar.
Bir sonraki maceramızda görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.